Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ceviz yaprağının suyunu yapacağım. Dallarıyla topladım. Bahçede bir yerde buldum tesadüf. Hatta internette bunun faydalarını öğrendim. Şimdi yaprakları topluyorsunuz 2-3 dal. Ondan sonra ayıklayıp içine bir de sıcak su ya da soğuk su koyuyorum. Şimdi kaynatacağım 30-40 dakika. Bakalım ortaya ne sonuç çıkacak. Ne olacak? Evet arkadaşlar, yaş olanıyla da oluyormuş, kuru olanıyla da. İkisini de karıştırayım dedim. Bu arada kamera, ocak çok sıcak olunca buharlaşıyor. Görüyorsunuz rengi şey oldu. İsteyen bir gece de bekletebilir. Lavanta suyundan tecrübe sahibim. Böyle yaprakları, dalları, birçok çiçeklerin suyunu yapabilirsiniz. Çok faydaları var. Takipte kalın. Faydalarını da sayacağım size. İnternette yapılışına baktım da biri kurutmuş 2 gün. Ben yaş da koydum. Önceden topladım, kuru olanlar da var. Bir gece beklettim arkadaşlar. Ondan sonra bir spreye boşalttım. Bunu duştan önce yapabilirsiniz. Ben bir tencere dolusu bayağı yaptım ama çok bayağı bir iki hafta beklettiğinizde kokuyor. Bir an önce bitirip sürmeye bakın. Saçlara da faydası, parlatıyor, canlandırıyor, sağlıklı uzatıyor. Yapıyor.